Ne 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 ne. Neyse hadi videodayım şimdi, düzgün konuşalım. Selamlar millet, bir tık fazla hasta olduğum için birkaç gündür video gelmiyor. O yüzden kusura bakmayın.
Yani.
Ama şimdi ise video geliyor.
Like atmayan beğenmeyen.
Like atmayan, beğenmeyen yar bu kanala adım atmasın.
Deme la öyle.
Bak bak, ağrı kesiciyi kahveyle içiyorum.
Şaka yapma.
Ağrı kesiciyi kahveyle içiyorum bak sen düşün. Nautilus NPC gibi yürüyor lan direkt. İlginç adam.
Kanka inşallah oynamayı biliyordur ya. Biliyor mu ki oynamayı?
Biliyordur biliyordur.
O zaman Yone bizim takımda olduğu için iyi oynuyor.
Abi kardeş kayırması var.
Öyle.
Kim alıyor, kim alıyor, kim alıyor?
Ay.
Yone haydi kanka, boşa flash attı, adam öldü çünkü.
Oğlum Shen geliyor.
Yone ölmedi mi? Ölmemiş.
Aa, Creed'in canı bir.
Bu sefer ilk maçta direkt güzel takım geldi galiba.
Evet.
Oo çok kötü kaçırdım. Tamam.
Uğur sen Jhin'e mi sardın bu aralar? Bana mı öyle geliyor?
Oynaması keyifli. Aldım mı ilkili böyle şaks diye.
İşte mikrofonu ben kendime çevirdim. Öyle yapınca zaten ses gelmiyor. Ama az önce çok açıktı. Ondan değişti şu an işte. Allah Allah.
Lee Sin hayatımda gördüğüm en saçma gank'i attı kanka. Parçalara ayırdık adamı. Böyle şak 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 vurduk. Yone'miz bir tık berbat gibi hissettirdi bana.
Gidiyorum şu an. Bakalım bir şey yapabilecek miyim?
Sen mi atıyorsun lan o sesi niye?
Yine geri çıkmasını söyledim.
Benim altı olmam lazım. Karşımızdaki adamlar çok kötü. Yone olcu. <laughs> Ne dedi bana az önce? Adam ejdere gidiyor Lee Sin galiba.
Evet.
Aynen başladı kanka. Umarım bırakır, tutamam ben çünkü ve bırakmadı. Oo. Çok belliydi orası tamam mı? Abi mal gibi durdum orada.
Tamam ittirme. İttirme abi. İttirme, geldim.
Kanka gelmene gerek yok, biz bunları alıyoruz çünkü.
Olsun ki çıksın bana.
Vay şerefsiz, kendi bir asist alayım ondan. Tamam aldım.
Keşke ben de bir kill alabilsem be.
Vur kanka. Sana saldım az kalsın yiyordum bu arada.
Aa. Oğlum bu çocuk ne yapıyor burada?
Bilmiyorum ama gireceğim mi onu sen?
Dedim.
Q var mı? Aa s**tir.
Aa. Yone yine öldü. Öf, tam girdiğim gibi totem attı geriz.
Onu ben alırım. Yone ile yer değişimlerini söyledim bak. Beni dinledi şerefsiz. Değişti yer. Umarım orada iş yapabilir. Oha, Kled direkt daldı ona. Yok kanka, Yone berbat oynuyor. Böyle olmaz.
Bu tutkunun zincirsiz kölesiyim.
NPC gameplay bu ne amına? Gel kalk, bilgisayarı babaanneme ver, daha iyi oynar.
Seni tam kalbinden vuracağım. Sanatımla çiçek açan ölüm tohumları ekiyorum. Tam zihnimde canlandırdığım.
Ya Yone niye vurma? Uğur ittirmeyin, geliyorum.
Tamam. Yasuo orada bir yerde bak, dikkat et. Şurada olabilir.
Kusursuzsa benim sayemde.
Gitmiş tamam. Ama sen de görüldün şu an. Aa girdi. Tamam, nice. Berbat attım. Elim ayağımı gerçekten.
Girmedim.
Girme girme.
Son hazırlan.
Girsene. Tamam.
Öleceksin.
Son vuruş kaçırdım ama benim aldığım o. Ne var senle kuleyi iter miyiz kuleyi biraz? Al onu, gel bakayım hemen. Ah ya itemeyiz ya, bırak. Kal orada belki. Ay sen de gördü ki. Ben bir döneyim. Belki geleceğim 5 dakikaya. Yasuo nerede? İlerlemez ki o adam. İlerler mi yoksa?
Silah biraz ironik olacak.
Uğur gel gel. Uğur. Uğur gel.
Orası kolay oğlum, geleyim ama yine de. Sen git oradan, bir şey olursa ben W atarım oraya. Lux'un Q'sunu dodge'lama bak.
Eşsiz.
Lux nerede?
Burada.
Er geç sadedeki yerini bulacağını biliyordum.
Yapma.
Yasuo geliyor galiba.
Gelmez.
Bir arayış, sonu gelmez bir yolculuk.
Balon. Balon tekiydi balon.
Hanginiz aldı?
Ben aldım ben. Zengin oldum şu an. Üçüncü item alacağım. Gör. Bleed'i aldık. O kesin aldık. Sen aldın onu. Nice. Evet, rakip kavga ediyor.
Kadim alacağım.
Kadim mi alacaksın? Kadim gelmedi ki daha.
Baron mu var şu an oğlum?
Baron var.
Bu kadim demiş.
Ay, alamet oğlum o, hadi alamet.
Ha, alamet işte oğlum.
1, 2, 3, 1, 2, 3.
Çok tersime karşı dodge'layamaz gibi hissettim kendimi.
Hangisi alacak? Maske mi yoksa yüzüm mü?
Ben bayağı iyi vuruyorum ben şu an. Yasuo da bana bayağı iyi vuruyor.
Sen ölmeyin, geliyorum. Oğlum siz ne ara fight'e girdin? Oğlum şaka yapma.
Sıkıntı yok ya, sıkıntı yok. Abi salın, penta geliyor. Koyayım videoya güzel bir şey çıksın. Neyse boşver.
İşte son sahne başlıyor.
Ananı s**k gibi attım. Bence toparladım bu şekilde. Öldüm ben ya.
Hareketin esin kaynağı.
Bizim Shen de vuruyor ha.
Lan son vuruşu yapamadım. Neyse. Dörde basıp bırak, sonra sağ tık bas geldiği anda. Hemen oku ileri doğru tut, tamam mı? Ok çıkacak bir tane sağ tık bastığında. Hemen ileri tut. Aynen. Sonra o şekilde kuleye vurduruyorsun onu falan filan. Kule var mı? Kule var ama hemen çık vurduğun gibi kuleye. Tamam. Geliyorum ben, girmek istiyorsan girebilirsin şu an. Lux'un Q'suna kafa atma da. Ya rahat gireriz de şu an girilebilecek bir durum yok. Aha Nautilus geliyor kenardan bir yerden. Güzel geldi. Tut artık, bir şey yap. Ha. Vur bir kere daha onu, alacağım onu.
Al.
Bunu da sal.
Bunu al saldım.
3'te 3 tamam. Ya yaşayan adam nerede veya kim yaşıyor hatırlamıyorum çünkü. Ha de burada, sağda sağda.
Sadece seyirci. Son perdeye hazırlan.
Güzel. Ona girsene bakayım be. Gir gir gir. Hiç korkma, gir. Adamsın. Aa, fırsattan faydalandık Kled. Ölmüyormuşum lan ben. Wake up. Fazla ilerlemeyelim ya. Çünkü baron yapacaklar. Evet adamım yapmazlar ama bence gerek yok barona şu an.
Yapamazlar ki oğlum.
Niye yapamasınlar lan?
Sanatın sayesinde hafızaları kazanacağız.
Nerede o? Yakala. Bas ulti pat pat pat. Am. Kanka tek yiyor. Benlik bir şey yok. Girmeyelim, girelim mi? Gir gir.
Ha ananı.
Kanka karşıda kimse yaşamıyor. Çalması bir şey ifade etmiyor. Vay lan yaşıyorlarmış. Neyse. Devam, bitirelim oyunu.
Mutluluk, sırrımı ateşlenmeden önceki anda gizli.
Burası loose, burası loose. Sağ sağ sağ. Git ejderi al sen. Alev alıyorum şu an hapşurmaktan.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sen orada bayağı dolandın ya, adamlar ilerleyemediler.
Hmm.
Ben o adama kuleyi verdirmem.
Mermilerimin ritmine kapıl.
Çok şımardık. Hep böyle şımarıyorum diye kaybediyorum var ya, ama bu maçı kaybetmeyeceğim. Hayır, istemiyorum. Ben bottan kalede gidiyorum.
Gerçek güzellik neymiş anlayacaksın.
Kanka Lee Sin combo yapıyor Yasuo ile beraber. Beni zıplatıyor. Koruyucu melek almış şerefsiz. Size geliyorlar, haberiniz olsun. Geliyorum ben de. Yavaş yavaş ama. Karakterim yavaş çünkü. Ya şunu öldürelim mi ya? Bu kaçacak mı daha? O da flash attı.
Ya bilemedim.
Alamadım bunu gerçekten.
Sonra
Kanka. Adam bir de koruyucu melek almış ya, bak delirtiyor beni.
Şafak vakti açan bir çiçek gibi ışıltıyorum.
geliyorum.
Ayağım. Zaman kazansınlar bari de adamlar kuleleri oynamasınlar. O yüzden iyi şu an.
Neyse ejderi alsınlar bari be. Neyse alırlar.
Dağınık oynama dedim a**ayım 5 saniye önce. Güzel. Tamam, ilerle ilerle. Şu Yasuo'ya bir kere biriniz vursun. Daha W ile stun atacağım ona. Ama a**ın çocuğu nasıl bir kaçı... Ay Kled de botta ya.
Oğlum Yone bir yere gittiği yok burada.
Oğlum Kled TP mi attı oraya yine? Ha Shen ulti bastı direkt, tamam. Yok teleport bastı ne ultisi.
Alkışlarla öleceksin.
Bu nereden geldi oğlum ya?
Ben yine bir şeyden stun yedim az önce. Kim yaşıyor ki şu an? Yok.
Yone up. Adam kafa atıyor skill'lerine. Abi vurun şuraya. Tabii onların ikisi de çok az hasar vurur, doğru. Ay orada nasıl öldüm ben? Ne hak yemesi oğlum, adamın dümdüz ilerleyip öldüğünü görmekten başka bir şey görmüyorum. Ben bana hak yeme diyor. İlginç insanlar ya.
İşte son sahne başlıyor.
Ulaş neredesin? Base atsana. Ya base atma, base atma, tamam. Direkt yürü, direkt yürü. Buradan rahat biter çünkü.
Simetri ne kadar sıkıcı.
Gel şuraya. Siktir git şimdi hadi. Aşırı stres yaptığım bir maç oldu kanka.